Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Ford Tepretoğulları'nda yenilenen Ford Kuga'yı sizlerle beraber inceliyor olacağız. Video başlamadan önce sizlerden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız ve içerik önerilerinizi yorumlar bölümünde belirtmeniz. Bu noktada destekleriniz için şimdiden kucak dolusu sevgilerimi sunmak istiyorum. Şimdi hemen hızlı bir şekilde yine Ford Kuga'nın teknik özelliklerine bakalım arkadaşlar. Şu anda Kuga'nın S T Line X paketini çekiyoruz. bir nokta beş benzinli arkadaşlar. sekiz ileri otomatik şanzımanla geliyor bizlere. Aracımız yüz seksen altı beygirlik aslında. Ee, dört çarpı iki olarak geliyor arkadaşlar. Hemen şuradan rengini sizlere aktarmak istiyorum. Ada mavisi olarak geliyor ve bence tercih ederseniz, benim kişisel fikrim, bu renk çok yakışıyor. Bence tercih etmelisiniz. Şuradan bakalım hemen teknik özelliklerimize. L E D arka farlar, akıllı, akıllı bagaj kapağı, üç yüz altmış görüş kamerası, gelişmiş otomatik park sistemi, parametrik alarm, elektrikli park freni gibi aslında birçok noktada özellikler full olarak bizlere geliyor. Bu aracımızın ortalama yakıt tüketimi, bakın buradan da göreceğiniz üzere altın dolaylarında, altı nokta yedi, beş buçuk dolaylarında geliyor. Dolayısıyla aracımızın şu anda iki bin yirmi dört Eylül itibariyle fiyatı iki milyon dört yüz altmış yedi bin dokuz yüz T L'ye geliyor arkadaşlar. Bence S U V düşünenler için çok güzel bir sportif tasarımla geliyor. Tercih etmeniz için güzel özellikler barındırıyor. Şimdi tasarımına hızlıca bakalım. Burada arkadaşlar güzel bir avantajımız var. Sol tarafta eski modeli de var. Dolayısıyla kıyas yaparken önce sizlere eskisinin bir ön tasarımını göstereyim. Çünkü farklar neler diyecek olursanız önce bir eskisine bakalım. Before after yapmak bağlamında bu önemli. Bakın eskisine baktığımızda burada Porsche benzer bir ön far kısmı var. Panamera'ya benzer bir şekilde. Sis farlarımız burada. Şurada güzel bir alanımız var. Ön taraftaki ızgaramız bu şekilde. Ford amblemimiz bu şekilde. Eskisine bakacak olursak ön tasarımımız bu şekilde oluyordu. Şimdi hızlı bir şekilde yenisinin ön tarafına geliyorum. Bakın çok güzel farklılıklar var burada. Bakın baştan aşağı ön taraf yenilenmiş. Yani ön tarafın ne kadar güzel bir görünüme kavuştuğunu aslında eskiyle kıyaslıyor olursak çok daha net bir şekilde anlıyoruz. Hemen ön tarafa bakalım. Şimdi Ford L E D farlarımız burada bizlere geliyor. Çok karizmatik ve keskin hatlarıyla beraber güzel bir L E D tasarım bölümü burada bizlere sunulmuş arkadaşlar. Çok güzel bir görünüm var aslında. Alt tarafa baktığımızda burada güzel bir krom detayla beraber bizlere yanak profili verilmiş aracımızın yan tarafı. Park sensörlerimizi buradan görebilirsiniz. Yan tarafa geldiğimde yine ön taraftaki ızgaramı görüyorum. Eskisiyle aslında benzerlik taşıyor ama üst tarafta bir L E D kısmımız artı olarak bizlere gelmiş. Yine alt taraftaki tamponumuzda da şu alanı rahat bir şekilde güzel bir tasarımla görebilmekteyiz. Geniş açıdan alacak olursam da ön tarafın çok daha sportif bir hale büründüğünü rahat bir şekilde özetleyecek olursam sizlere net olarak aktarabilirim. Şimdi yan taraftaki lastiklerimize bakalım.
Yine burada e, yirmi inçlik jantımız var arkadaşlar. Çok güzel bir tasarımla geliyor bizlere. Yine eskisine bakacak olursak da jant kısmımız aslında burada göreceğiniz üzere aynı diyebilirim. Hemen yan tarafa geçmek istiyorum. Burada S T Line logomu görüyorum. Paketimin adı. Yan taraftaki aynalarıma baktığımda sinyal ledlerimin olduğu bölüm burada. Yan tarafa doğru uzanan güzel bir detaylı bizlere geliyor kapı kısmı. Bakın buralar falan çok iyi. Üst tarafta açılı bir cam tavanımı görüyorum ve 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 çok güzel bir alan aslında burada bizlere sunulmuş. Hemen eskisiyle kıyaslamak bağlamında şuraya geçtim. Bakın eskisi de yine üst tarafları bu şekildeydi. Yan profilim böyle. Eskisi bu şekilde ve şimdi yeni kısmına geçiyorum. Aslında yan tarafları benzerlik taşıyor. Bu alanla ilgili aslında çok benzediklerini ifade edebilirim arkadaşlar. Şimdi öncelikle eskisine döneyim. Eskisindeki arka kısmı görüyoruz. Bakın Kuga amblemimiz burada krem krom olarak gelmiş. Şöyle geniş açıdan alacak olursam stoplarım bu şekilde, difüzörler vesaire, egzozlarım. Şurada kapımı, daha doğrusu bagajımı açmam için bir bölüm var. Köpek balığı antenim vesaire yer alıyordu. Şimdi yenisine geçelim hemen. Şöyle hemen hızlı bir şekilde yeniye geçiyorum. Burada arkadaşlar bakın Kuga bir kere artık siyah bir logo olarak bizlere amblem olarak gelmiş. Stoplarımız daha e, kırmızımsı bir yapıda gelmiş. Bakın kırmızının yoğun olduğu bir tatlı görünme gelmiş. Yine burada difüzörler vesaire benzerlik taşıyor. Alt tarafta ise bakın tamponumuz bu şekilde geliyor ve krom egzozlarımız burada. Park sensörlerimizi ise şuradaki siyah bölümde görebilirsiniz. Bence hiç de fena olmayacak bir şekilde, hatta şöyle bakın eskisi ve yenisi. Çok daha güzel bir görünme, arka taraf bürünmüş. Artık bagajı açmam için buraya basmam gerekiyor. Alt taraftaki bölüm yer almıyor. Arka tarafa baktığımda da yine burada gerçekten gayet ferah bir saklama hacmi bizlere sunulmuş arkadaşlar. Hemen şunun altına baktığımızda burada istepnemizi, tamir kitimizi vesaire görebiliyoruz. Hemen yan tarafa baktığımda çakmak soketim var. Ee, bunun dışında şurada aydınlatmam var. Gayet güzel bir saklama hacmi bizlere sunmuş arka taraf. Aynı şekilde bagajı kapatmak için de buradaki butonumu rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Premium bir görünüm katıyor bizlere. Şimdi aracımızın arka tarafına geçelim. Ancak karşılaşma yapacağım için hemen eskisinin arka tarafını açıyorum. Bakın eskisinin arka tarafına bakacak olursak şöyle bir kapı bölgemiz var. Koltuklarımıza bakacak olursak yine eskisindeki çok güzel bir koltuk tasarımı var. Deri, alkantara tarzında bir karışım var aslında burada. Şöyle bir arka taraftaki tasarım bizlere eskide sunuluyordu. Şimdi yeniye geçelim hızlı bir şekilde.
Evet. Bakın burada yine alkantara deri karışımı bir e, koltuk tasarımı var. Dikiş dekorlarım vesaire çok güzel bir görünüme geliyor. Şuranın gerçekten rahat olduğunu elinizle dahi fark edebiliyorsunuz. Orta tarafta şöyle hemen şurayı açalım. Bakın kapaksız iki tane bardaklığım beni burada karşılıyor. Kapı kısmına baktığımda da yine burada sert plastik, alt taraflar şurası yumuşak, şurası sert plastik olmak üzere güzel bir tasarımla beraber kapı kısmı geliyor. Krom bir kapı kulpum var. Ses sistemim burada ve küçük bir bardaklık burada bizlere sunulmuş arkadaşlar. Şimdi koltuğumuza oturalım. Burada hemen diz mesafesine bakacak olursam bir karışlık diz mesafem var. Baş mesafesine bakacak olursam da yine bir karışlık bir baş mesafesi beni burada karşılıyor dostlar. Şimdi üst taraftaki camın açılabiliyor olması zaten içeri için çok geniş ve ferah bir alan görünümü katıyor. Arka taraftaki yolcular için burada havalandırmam var. İki tane Type-C portum var ve havalandırma ile ilgili çeşitli ayarlarımı buradaki scroll yardımıyla gerçekleştirebiliyorum. Ön koltuklarımın arkasındaki cepliği kullanarak da yine saklama hacmimde bir artı açısından yer kazandırmış bizlere. Buradaki kolçağı da yine kullanarak rahat bir şekilde içeceklerinizi yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yine aydınlatmamızı da buradan gerçekleştiriyoruz. İki tarafta da arka taraf için bir aydınlatma yer alıyor dostlarım. Arkadaşlar arka taraf bu şekildeydi. Şimdi ön tarafa bakacağız. Yine eskisi ve yenisiyle beraber ön taraftaki tasarım detaylarına hızlıca geçiş yapıyor olacağız. Hemen o tarafa bakalım. Öncelikle eski ön tasarıma bakalım arkadaşlar. Hemen kapımı açtım. Az önce ifade etmiştim ancak ön tarafın ayrıca ifade edeyim. Burada güzel bir kapı tasarımı eskisinde bizlere sunuluyordu. Bakın güzel bir tasarım detayları vesaire burada var. Saklama hacmi, sistemi vesaire, dört cam otomatik burada yer alıyordu. Yine buradaki detaylar vesaire içeriği güzel bir görünüme katmış. Koltuk tasarımım da yine aynı şekilde eskisinde çok güzeldi, rahattı. Şuradan dilediğim gibi sürüş pozisyonumu elektronik olarak ayarlayabiliyordum ve ekran kısmı da şu şekildeydi. Yine direksiyonumuzu bakın bu şekilde sportif bir görünüm. Ön göstergemiz ve orta taraftaki e, ekranımız bu şekilde yer alıyordu. Şöyle hızlı bir şekilde sizlere aktarmak isterim. Bakın şuradaki aydınlatma vesaire ambiyanslar çok iyi olmuş bakın. Pedallarda vesaire bu şekildeydi. Şimdi edit kısmından tasarruf etmek adına hemen hızlı bir şekilde buraya geçiyorum. <laughs> Hızlı bir şekilde. Yeni tara yeni tasarımda aynen bu şekilde arkadaşlar. Kapı kısmı benzerlik taşıyor. Hatta aynı diyebilirim. Burayla ilgili görecek olursanız eski tasarıma oldukça benziyor kapı bölgesi. İç tasarıma baktığımızda kapı içerisine girdiğimiz birazcık daha sportif bir görünüm aslında bizlere geliyor. Koltuk tasarımı vesaire bir tık daha sportif olarak görünüyor aslında bizlere. Yine buradan uygun sürüş pozisyonunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Ön göstergemiz aynen bu şekilde. Yine direksiyonumuz aynı. Güzel bir sportif görünüme geliyor. Havalandırmamız, aracımızla ilgili arka taraftaki bagaj ve aydınlatmaları ayarlayabileceğimiz çeşitli mod tuşları burada yer alıyor. Hemen oturalım.
Şöyle ekranımızı inceleyelim. Öncesinde tabii koltukla ilgili şunları ifade etmek istiyorum. Gayet rahat bir koltuk bizlere burada sunulmuş. Arkadaşlar S T Line basamak kısmında şöyle sticker olarak geliyor bizlere. Aynı şekilde ön taraftaki kaputu açmak için de buradaki bölümü rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ekran belki de çok çok yeterli düzeyde bir genişliğe sahip. Bakın buradaki ekranın genişliği oldukça yeterli düzeyde aslında. Yine alt tarafa geldiğimde dörtlü flaşörüm, şurada güzel bir tasarımım, e, havalandırmam ve engine start stop tuşum ve havalandırma ile ilgili butonlarımı görebiliyorum arkadaşlar. Alt tarafta kablosuz şarj ünitem, çakmak soketim, Type-C ve normal U S B portum yer alıyor. Hemen alt tarafa geldiğimde burada joystick tasarımı ile beraber bizlere, e, vites topuzu geliyor. Yan tarafta bardaklığımı görüyorum. Elektronik park frenim, hold sürüş modlarım ve burada yine küçük bir bardaklığım geliyor. Hemen anahtarlığımızı göstereyim. Burada güzel minik bir anahtar bizlere Ford tarafından sunulmuş. Bakın bu şekilde olduğunu görebilirsiniz. Rahat bir şekilde kullanabileceğinizi düşünüyorum. Cepte çok da fazla bir yer kaplamayacaktır ve sportif görünüm olması da gayet güzel. Bunun dışında kol çağımıza baktığımızda arkadaşlar kol çağımız burada oynuyor. Dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kol çağımızı açtığımızda ise şurada bir bölüm, buraya kaldırdığımızda ise geniş bir alan sunuluyor dostlarım. Burayı kapattım. Yan tarafa geldiğimde bir tane torpido gözü beni karşılıyor ve yine yeterli düzeyde saklama alanına sahip olduğunu söyleyebilirim. Yine burayla ilgili, e, head-up display olayımız var arkadaşlar. Burayı rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve ön taraftaki alanı silmeniz için de çok derinlemesine bir alan yok burada. Rahat bir şekilde elinizi uzanarak burayı temizleyebiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok çok iyi bir olay. Otomatik kararan iç dikiz aynamı görüyorum. Yine üst taraftaki sunroof'un açılabilir cam tavanımla ilgili buradan istediğim gibi perde ayarlamamı ve cam tavanımı uygun moda ayarlayabilirim. Pozisyon ayarlayabilirim dostlarım. Yine burayı rahat bir şekilde gözlük koymak ya da ruhsat koymak için genellikle yüz, ben buraya gözlük koyarım. Kullanabilirsiniz. Burada da bir alanımız var. Ve şuraya geldiğimizde ise aynamızı görüyoruz. Buradaki aydınlatma ile beraber burayı da konforlu bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, geniş açıdan alacak olursak kapı kısmı eskisiyle birebir aynı. Buraya geldiğimizde ekran kısmı birazcık büyümüş. Yine burayla ilgili görecek olursanız arkadaşlar güzel bir tasarımsal bütünlük burada bizlere kazandırılmış. Yine aracın içerisine baktığımızda, e, aracın içi dışarısıyla yine aynı şekilde benzer bir şekilde sportif bir görünüme bürünmüş. Dolayısıyla bu araç, e, özellikle otuz ve yirmi yaş grubu bu aracı sadece tasarım için bile alabilirler. Bence tasarımı gerçekten hoş. Muadillerine göre, rakiplerine göre bence tasarımı gayet hoş, yarışır düzeyde. Dolayısıyla tercih sizlerin dostlarım.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım Ford Kuga'yı beğenmişsinizdir. Bu arada videoyu noktalamak istemiyorum burada. Son anda vazgeçtim. Bir dış tasarımı tekrar hızlıca görelim arkadaşlar. Dışarıda videoyu kapatalım. Hemen dışarıya geçiyorum. Bu kadar güzel bir dış tasarımı hemen bir hızlı geçişle kapatamazdım arkadaşlar. Tekrardan üzerinden geçmek istiyorum. Aracımız Kuga C T Line bir nokta beş e, benzinli altı sekiz ileri otomatik şanzımanla geliyor. Aracımızın ortalama yakıt tüketiminin altı nokta yedi olduğunu görmekle beraber burada gelişmiş standart paket özelliklerimizi rahat bir şekilde görebilirsiniz. Aracımız ada mavisiydi ve fiyatı da yine aynı şekilde iki buçuk milyon dolaylarında olduğunu görebilirsiniz. Ancak aracımızın tasarımı gerçekten dediğim gibi eski tasarıma nazaran çok çok değişti. Resmen bir evrim geçirdi. E, Kuga üç nokta sıfır ya da iki nokta sıfır diye söyleyebilirim. E, ön tasarıma baktığımızda yine burada keskin hatlarıyla beraber farımızın ve ön tamponumuzun yer alışı, ön ızgaranın yer alışı aracın ön tarafını çok göz alıcı bir hale büründürmüş. Yani çok fark edilir bir şekilde güzel bir tasarıma bürünmüş. Bu arada ben yandan baktığımda burayı birazcık TOGG'a anımsattım arkadaşlar. TOG, TOG da buraya benziyor. Ön far kısmı TOGG'a da benzemiş. Jant kısmına baktığımızda yine jant kısmı eskisinde olduğu gibi çok yine sportif arkadaşlar. S T Line logomuz ve yan tasarımımızda yine yandan baktığımızda güzel bir tasarımla bizlere sunulmuş. Arka tarafa geldiğimizde de yine aynı şekilde sportif stop lambamız, am-, Kuga amblemimiz ve diğer çeşitli detaylarımız bakın bu şekilde sunulmuş. Yine krom egzozlarımızın çift taraflı olması da güzel bir görünümü bizlere kavuşturmuş. Evet arkadaşlar, Ford Kuga incelememiz buraya kadardı. Umarım aracımızı güzel bulmuşsunuzdur. Kadıköy'de olanlar için ya veyahut da Kadıköy yolu düşecek olanlar için de Tepretoğulları'na muhakkak uğramanızı tavsiye ediyorum. Yine buradaki arkadaşlar da sizlere araçlarla ilgili tüm detayları size aktarıyor olacaktır. Bir test sürüşüne çıkmanızı şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni desteklemek için bu işlemleri yapmanız çok önemli. Hepinize şimdiden kucak dolusu sevgiler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.